Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir e, sorundan bahsedeceğim. Bir sorunun çözümünü göstereceğim. Arkadaşlar, Google Chrome'da şu G yazan yerde Y yazıyor. Yani e, Yahoo. Yandex'in bir uygulaması Chrome üzerinde. Sizde de olmuştur. Bende de oluyor. Onun çözümünü göstereceğim bugün size. Ee, ve ilk önce e, nasılsınız, ne yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz, beni hangi şehirlerden takip ediyorsunuz? İlk önce onu sorayım. Ee, daha sonra videoya geçelim. Arkadaşlar, bazı arkadaşlar e, geçmiş olsun demiş. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. <laughs> Yani e, ilaçlarımı kullanıyorum. Bir sıkıntı yok şu anda. Dün hastaneye gittim. Ankara Şehir Hastanesi'ne ayın on dördü için E E G çekineceğim epilepsi için. Bakın inşallah oradan bir sonuç çıkar. Kötü bir sonuç çıkmaz. Bu arada grip olmuşum ve bugün Polatlı'ya gidip iğne yap yaptırdım. Bir bakalım ne olacak. Ee, ve arkadaşlar e, hani bu sorunu birçok kişide gördüm. YouTube'da çözümünle alakalı ve bugün de ben yapmaya karar verdim. Şimdi Chrome'un bu üç tane noktası var. Tam çarpının altında. Oraya tıklıyoruz. Ayarlar diyoruz. <coughs> Ayarlar dedikten sonra alta doğru iniyoruz ve gelişmiş yeri var. Oraya tıkladığımız zaman ta alta doğru inip sıfırla ve temizle yeri var. Buradan ayarları orijinal varsayılan değerine geri yükleyin. Buraya tıklıyoruz ve ayarları sıfırla diyoruz. Bu işlemi ben yaptım. Siz, e, tekrar yapmama gerek yok. Siz yapın ve o sorun düzeliyor. yüzde yüz çözüm bu. Ee, başka sorun Başka çözüm yolları da var ama onları pek bilmiyorum. Bu işlemi biliyorum. Sıfırla dediğiniz zaman çerezleriniz ve geçicileriniz kalıyor. Yani Facebook şifresi, Instagram, E-Devlet, Twitter ve bunun gibi sosyal mecralarımızın şifresi kalıyor. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Yani bu sorun bu şekilde çözülüyor. <coughs> Yani ee, beni tek takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ve bay bay.